Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ee, yanımda yine kimse yok. Belki eğer arkadaşlarımdan biri Yunus Emin, öyle Yunus Emin falan işte çevrimiçi olursa onları bir, birini davet edebilirim onların. Arkadaşlar bu arada e, bu sabah çok video gelmedi. Yani bu herhalde bugünkü ilk videom olabilir. Evet, bugünkü ilk videom herhalde. Çünkü arkadaşlar malum e, ödev programı, yani ders programı yüzünden şey, yani böyle dokuzdan sonra video atacağım arkadaşlar genellikle. Bazen sekiz buçuk olur da sekiz buçukta hiç sanmıyorum. Hatta yedi, yedi buçuk ya, o kadar yani ben böyle bir e, dokuz, dokuz buçuktan önce video atamayacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dediğim gibi ders programında normalde ben video atıyordum ama e, karar aldık aile olarak. E, saatler verdik. Zaten oruç da tutuyorum. O yüzden e, böyle yani ne kadar geç uyursam, yani ne kadar geç kalkarsam o kadar iyi arkadaşlar benim için. Daha, yani daha çok kolaylaşıyor oruç tutmam. E, dediğim gibi ders programından dolayı dokuz buçuk, dokuzdan önce video gelmeyecek arkadaşlar. Bazen gelebilir ama hafta sonları arkadaşlar gelebilir. Evet, hafta sonları atacağım, söz veriyorum. Yani hafta sonları en az beş video atarım herhalde. Ona söz vermiyorum da beş video atacağım. Hafta sonları ikiden fazla video gelecek yani, onu biliyorum. Ah be. Ya. Arkadaşlar siz de aboneyseniz abonelikten çıkmayın lütfen. Ee, abone olup like atmayı da unutmayın. Çünkü dedim, dedim zaten size de video gelmeyecek. Ee, dokuz ya da dokuz buçuktan önce hafta sonları hariç. Haricinde yani. Hmm, kimler varmış? Arkadaşlar bu arada ben yine bir kulübümüzü göstereyim size. Belki gelirsiniz falan. Ee, Y K arkadaşlar. Sonra kırk beş bin sekiz yüz otuz kupa. Değil mi? Doğru söyledim. kırk beş bin sekiz yüz otuz kupa. Evet, doğru söyledim herhalde. Siz de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Karakterlerimi de göstereyim arkadaşlar bilmeyenler için. Ee, yani bazıları direkt bu videoyu izliyordur. Önceki videoları izlememişlerdir. O yüzden olmayanlar da şunu açtı. O yüzden bilmiyorlardır belki. Arkadaşlar çok, şu karakterin çok gelmesini istiyorum bakın. Şu Max.
Ama Max'ten de ötürü Spike arkadaşlar. Spike'ın gelmesini çok istiyorum. Ya aslında şu Spike, bakın Spike, sonra Max ve Jin'den biri gelse yeter arkadaşlar benim için. Ya Tara'yı çok sevmiyorum. Seviyorum da çok yani şimdi Spike yerine Tara gelirse biraz üzülürüm arkadaşlar yani. İnşallah şu Spike, Max ya da Jin'den biri gelir. Bakalım. Arkadaşlar bu arada ben de hep bakıyorum. Bir arkadaşım çevrim içiyse onunla birlikte video yapayım diye. Bakalım bir dakika. Brock, Brock alıyorum. Bir dakika. Hı. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu bölümde de üç like gelirse bir dahakine konuk alacağım. Yani evet, üç like gelirse arkadaşlar bu bölüme. Bir dahakine abi yanlışlık internet gitti. Ben öldüm abi ya. Of. O beni göremez. Ah, gördü. Oh, tamamdır. Dediğim gibi arkadaşlar bu video üç like gelirse e, başka bir yani konuk alacağım bir dahakine. Abi ben Brock'la kötü oynuyorum ya. Yo, Piper'ı seviyorum da. Piper'da da bazen güzel oynuyor. Abi internet. Arkadaşlar internet sıkıntısı var ya. Neyse ya. Arkadaşlar ben bir videoyu donduruyorum burada. Şu internet sıkıntısını çözmeye çalışıp geliyorum. Arkadaşlar e, şimdi internet sıkıntısı çözülmüştür inşallah. Yani çözülmediyse de kusura bakmayın. Zaten beş dakika yirmi hatta beş dakika otuz saniye olmuş bile. Birazdan bitiririm arkadaşlar videoyu. Şu ikisini birlikte alayım. İh. Ya sen kanına mı susadın ya? Cümle yanlış, pardon. O kanına, kanına mı susadın değildi arkadaşlar. Yanlış cümle kurdum. Canına mı susadın diyecektim herhalde. Arkadaşlar kafam biraz dağınık, kusura bakmayın. Ya aklımda şey var arkadaşlar. Şimdi videoyu nasıl yetiştireceğim, ödevleri nasıl yetiştireceğim. Sen lütfen bana at. Neyse. Kaçtım. Dediğim gibi arkadaşlar nasıl video yetiştireceğim. Yani onları şey yapmak var arkadaşlar kafamda. Tabii başka şeyler de var, kusura bakmayın o yüzden. Yani hata yapıyorum çok, biliyorum ben de.
Farkındayım hatta ama bunları yani yine saçma bir cümle kurdum mesela. Abi Frank gelme ya. Kilimi çaldı. Hayır. İşte bu çirkeflik. Kilimi çaldı. Yani enerjimi çaldı. Abi Frank ultisini doldurup doldurup duruyor ya. Artı bir almışız. Kötü oldu bu. Artı üç beklerdim. Abi ben bir daha bir kulübü göstereyim size. Y K adlı kulüp arkadaşlar. kırk, kırk beş bin sekiz yüz otuz yedi kupa mı? Bu kadar değildi bu. Biri mi katıldı ya da biri mi çıktı? Ha, biri kastı herhalde. Kupa kastı ya da kupa düştü. Ama kimse de yok gözüküyor. Allah Allah, anlamadım. Bir daha bakalım. Şu an otuz yedi arkadaşlar. Bir daha bakıyoruz. Ha, tamam. Değişmiş sanki arkadaşlar. kırk beş bin sekiz yüz otuz sekiz miydi o? Yok ya da otuz beşti. otuz yedi olmuş. Neyse ya. Takıldım şeye bakın. Arkadaşlar son bir maça girip de e, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen gelme. Ya ben niye... Ha, tamam. Arkadaşlar bu arada eğer e, eksi yersem bir daha maça gireceğim. Arkadaşlar böyle yapmaya karar verdim. Ben ne dedim ya? Artık arkadaşlar, ha tamam. Evet arkadaşlar artık böyle yapmaya karar verdim. Şey son diyor, hep son maçım bu da arkadaşlar son maçım olsun diyorum ya hep. Ama o, o son maçta eksi kupa alırsam bir daha yapıyorum. Artı alana kadar devam ediyorum arkadaşlar. Öyle bir karar aldım kendimce. Eğer şu an eksi yersem bir daha oynayacağım. Yani abi eksi yemedim değil mi? Yok, eksi yemedim. Bakalım. Aynen. Artı üç almışız arkadaşlar. Bir dakika. Hemen çıkalım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.